Devam ediyoruz. Bugün çok sesli konuşacağım çünkü e, gördüğünüz gibi size konuşunca sesim çok kötü oluyor. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Bazı videolarım üç, iki, beş falan kişi izlemiş. Ama diyorum ki on iki tane yorum gel. on, on bir tane yorum, on iki tane like. Bir tanesinde yüz dört kişi izlemiş. Ama like atmıyor yüz dördüncü kişiler. Like atmadıkları için kötü. Bak like atacaklar. on iki tane like atmışlar. on bir tane şey yapmışlar. Yorum. Yorumlarını okudum. Hepinize yorumları yazana e, bir kalp atıyorum. Yorum atanlara kalp atıyorum bu arada. Bu arada şey demeyi unuttum ben ya. Neydi? Bak on iki kişi abone oldunuz ya, abone olduğunuz için şeyi şeyi yapın, şeyi neydi onu? Ya unuttum la. Bir saniye arkadaşlar. Neydi? E, zili çalın, zili çalın oradan. Zili çalın. Lütfen zili çalın bak. Zili çalmadığınız için, için hala şeyde kaldı. altı, altı abone var. O on iki kişi şeyini yapsın bir. Kırı şey yapsın. Emre zili çalsın. Zili çalsınlar, çok güzel olur. Abonem yükselir. O yirmi falan olur diye düşünüyorum. Hayır hayır on iki on üç falan olur ya. Bilmiyorum. Bu da yeni oyun. Arkadaşlar ye, bu, bu Minecraft ve o parkur ve bu oyunun oyunun devamını gelmesini istiyorsanız like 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 atın.
Move it, boys, let's go.
Lan.
The bomb has been planted.
Aa. Ya kaybettik neyse. Hadi hadi. Hadi. He, bombayı şey yapacak. Ya kaçtı.
Counter-terrorist win.
Go, go, go!
Devam ediyoruz. Like'ları beğendim arkadaşlar. İlk defa o da like attığınız için. O da like attığınız için kazandık. Ha, bu oyuna gelirseniz kesinlikle benim bak şu U M P'yi alın. U M P çok güzel arkadaşlar. U M P adama tek atıyor ona göre. Nereden sıktı? Ta takım değiştiremiyor değil mi? Al al.
Move it. Let's go. Grenade out.
Lan bomba niye attın?
Terrorists win.
<laughs>
They will regret coming. Let's move! Win. They will regret coming. Let's move! Grenade! Tossing grenade! Counter-terrorist win. Move it, boys. Let's go.
Terrorists win. No one's stopping us. Throwing grenade. Counter-terrorist win. Move it. Let's go.
Öyle sevmem.
Tossing grenade. Terrorists throwing grenade.